Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda yedinci sınıf altıncı ünite etkin vatandaşlık test sorularını çözeceğim. Birinci sorumuz. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Halkın kendi kendini yönetmesi esasına dayanan yönetim biçimine teokrasi değil, monarşi değil, cumhuriyet değil, demokrasi adını veriyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin temel ilkelerinden biri değildir? Özgürlük vardır, eşitlik vardır, milli egemenlik vardır, milli bağımsızlık bununla alakalı değildir. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Yandaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bireyin başkalarına zarar vermeden istediği her şeyi yapabilmesine hak değildir. Hak kişinin bir şey yapabilme yetkisidir. Eşitlik değildir. Adalet değildir. Özgürlüktür. Başkalarına zarar vermeden istediğimiz şeyi yapabiliriz. A şıkkı cevabımız. Dördüncü sorumuz. Hakimiyetin tek kişide toplandığı yönetim biçimine oligarşi zümre gruptur. Teokrasi dine ve tanrıya dayalı yönetim biçimidir. Monarşi tek kişilik yönetim biçimidir. Demokrasi de meclis seçimle alakalı bir yönetim biçimidir. Halk yönetimidir. Bu da değildir. Hakimiyet tek kişiye dayandı dediği için cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki yönetim biçimlerinden hangisi cumhuriyet rejimine uygun bir yönetimdir? Ülkemiz cumhuriyetle yönetilen bir ülkedir. Teokrasi tanrı ve dine dayalı, oligarşi grup, grup zümre, monarşi tek kişi yönetimi, demokrasi de halk yönetimi olduğundan dolayı cumhuriyete en uygun yönetim biçimidir. D şıkkıdır. Altıncı sorumuz. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ikinci. Abdülhamit tarafından ilan edilen Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası, Teşkilat-ı Esasi Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra ilan edilmiştir. Teşkilat-ı Mahsusa Osmanlı dönemindeki gizli örgüttür. Tanzimat Fermanı da azınlıklara verilen haklar için kurulmuştur. Kanuni Esasi Osmanlı'nın ilk anayasasıdır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Yedinci sorumuz. Yukarıda bilgileri verilen Orta Çağ'daki gelişme aşağıdakilerden hangisidir? bin iki yüz on beş yılında İngiltere'de imzalanmıştır. Kralla soylular arasında imzalanmıştır. Kralın yetkileri ilk defa sınırlandırılmış ve halka ilk defa özgürlükleri verilmiştir. Halkın çok azı az da olsa seçimlere katılabilmiştir.
Kısmen temsil etme hakkı elde etmiştir. Oy vermek için erkek olma ve vergi verme şartı vardır. Hala cinsiyet ayrımına dayalı bir oy verme hakkı vardır. Dünyada ilk kez kralın yetkileri kısıtlanmış ve kanun üstünlüğü kabul edildiği için Virginia Hakları Bildirgesi değil, Fransız İnsan Hakları Bildirgesi Fransız İhtilali ile yapılmıştır. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi de bin dokuz yüz kırk sekiz yılında olduğundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Magna Carta Libertatum yani Büyük Özgürlük Fermanı'dır. Sekizinci sorumuz. Yukarıda bilgileri verilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Özgürlük, adalet, milliyetçilik ilkeleri ortaya çıktı. Bu ilkeler bütün insanlar için geçerli oldu. Bu nedenle bildirge evrensel nitelik taşır. Magna Carta Libertatum İngiltere'de olduğu için olmaz. Virginia Hakları Bildirgesi olmaz. İnsan Hakları Bildirgesi olmaz. Ama Fransız İhtilali ile özgürlük, adalet, eşitlik, milliyetçilik ilkeleri ortaya çıktığından dolayı cevabımız Fransız İnsan Yurttaş Hakları Bildirgesidir. Yani C şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Kişinin bir şeyi yapabilme yetkisine demokrasi değil, özgürlük değil, adalet değil, hak adı verilmektedir. Cevabımız B şıkkıdır. Onuncu sorumuz, yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Her insanın sahip olduğu en temel hak konut dokunulmazlığı değil, kişi dokunulmazlığı değil, özel yaşamın gizliliği değil. En önemli, en temel hakkımız yaşama hakkıdır. Cevabımız A seçeneğidir. On birinci sorumuz, yukarıda bilgileri verilen kanun aşağıdakilerden hangisidir? Babil Kralı tarafından çıkarılmış yasalardır. Ağır suçlular ölümle cezalandırılırdı. Günümüzde de kullanılan göze göz dişe diş kavramı buradan gelmiştir. Yasalar buna göre düzenlenmiştir. Tarihteki ilk yazılı kanunlardır bilinen. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi değil, Magna Carta İngiltere'de demiştik. on iki levha kanunları değil, Hammurabi kanunlarıdır. Kendi adını vermiştir. Hammurabi kanunları adıyla ilk anayasadır. Cevabımız D şıkkıdır. on ikinci sorumuz. Yukarıda bilgileri verilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiş bildirgedir. Türkiye yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda imzalamıştır. Kişilerin temel hak ve hürriyetlerinden bahseder. Dünyada birçok ülke tarafından imzalandığı için insan haklarını koruyan, geniş anlamda koruyan ilk belgedir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi değil, Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi değil, Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi değil, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesidir. Cevabımız C şıkkıdır.
on üçüncü sorumuz. Yukarıdaki açıklamaya göre yapılan yenilik aşağıdakilerden hangisidir? Ulusal egemenlik devletin gücü olan egemenliğin doğrudan ulusa ait olmasıdır. Ulusal egemenlik için yapılan ilk yenilik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıdır. Cevabımız D şıkkıdır. on dördüncü sorumuz. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cumhuriyetin ilanından sonra ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, ilk başbakan da İsmet İnönü'dür. O yüzden cevabımız Mustafa Kemal, İsmet İnönü A şıkkıdır. Fethi Okyar da ilk meclis başkanıdır Cumhuriyet'in ilanından sonra. O yüzden burada ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, ilk başbakan da İsmet İnönü A şıkkıdır. on beşinci sorumuz. Yukarıdaki açıklamalar aşağıdaki yapılan hangi inkılap yenilikle ilgilidir? Yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli belirlenmiştir Cumhuriyet olarak. Mustafa Kemal'in oy birliğiyle Cumhurbaşkanı seçilmesiyle devlet başkanlığı sorunu çözümlenmiştir. Cumhurbaşkanı olmuştur. Hükümet bunalımının yaşanmasını engelleyecek kabine sistemine geçilmiştir. Yani Cumhurbaşkanının başbakanı belirlediği, başbakanın da bakanları belirleyip güven oyu aldığı sistem olan kabine sistemine geçilmiştir. Bunlar saltanatın kaldırılması değil, halifelik değil, meclisin açılması değil, Cumhuriyetin ilanının sonuçlarıdır. Cevabımız C şıkkıdır. on altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi çok partili hayata geçiş döneminde kurulan partilerden biri değildir? Halk Fırkası ilk partidir. Terakkiperver ilk muhalefettir. Serbest Cumhuriyet Fırkası da ikinci muhalefet partisidir. Ancak Demokrat Parti daha sonra bin dokuz yüz kırk altı yılındaki, e, kurulmuş olan bir parti olduğundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. on yedinci sorumuz. İslam'dan önce devletin siyasi, askeri ve ekonomik konuları ile ilgili görüşmelerin yapılıp kararlar alındığı yer toy değil, kurultay, divan İslam'dan sonraki dönemdir. Meclis günümüzdeki sistemdir. Cevabımız kurultaydır. B şıkkıdır. Kurultayın diğer adı toy olarak da değerlendirilir ancak daha çok kurultay olarak bilinmektedir.
on sekizinci sorumuz, Milli Mücadele Hareketi'nin ilk yayın organı olan ve Sivas Kongresi'nde alınan kararla çıkarılan basın yayın organı Kuvayi Milliye, düşmana karşı savaşan birliktir. Anadolu Ajansı ilk haber ajansımızdır. Hala günümüzde de mevcuttur. Hakimiyeti Milliye basın yayın organıdır ama Sivas Kongresi kararlarını duyuran ve Mustafa Kemal'in benim gazetem dediği İrade-i Milliye'dir. C şıkkıdır. on dokuzuncu sorumuz, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda evlilik, boşanma, miras gibi toplumsal olaylarda kadın erkek eşitliğini sağlayan olay teşviki sanayi, sanayiyi teşvik etmek, kredi vermek için çıkarılmıştır. Kabotaj kanunu denizcilik kanunudur. Türk denizlerinde Türk gemilerinin ve Türk bayraklı gemilerin ticaret yapmasıdır. Tevhid-i tedrisat da eğitim öğretimin birleştirilmesi kanunudur. Kadınlara siyasi haklar dışında diğer alanlarda haklar veren medeni kanundur. Cevabımız B şıkkıdır. yirminci sorumuz, FETÖ terör örgütü tarafından ülkemizi ele geçirmek için yapılan ve halkın gayretleriyle bastırılan darbenin tarihi bir Nisan değildir, bir Temmuz değildir, otuz Ağustos değildir, on beş Temmuz iki bin on altı yılında yapılmıştır ve her yıl on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak iki bin on yediden beri kutlanmaktadır ve bu tarih resmi tatil ilan edilmiştir. yedinci sınıf altıncı ünite etkin vatandaşlık test sorularını çözmüş olduk. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.